Biz bunu yıllardır laboratuvarlarımızda kalsiyumla yapıyorduk. Kalsiyumun bir muadili gibi, buna bir alternatif gibi düşünebilirsiniz. Kalsiyum bir solüsyon. İçerisinde kalsiyum iyonofor ya da iyonomisin olan bir solüsyon. Bu bir elektrik akımı veren bir cihaz. Dolayısıyla piezo uygulamak için bu cihazın laboratuvarınızda olması gerekiyor ama kalsiyumun solüsyonlara ulaşabilmek çok daha kolay. Biz zaten yıllardır oosit aktivasyonu yapıyoruz aslında. Mikrotese vakalarında yapıyoruz, döllenme problemi olan vakalarda yapıyoruz. Bazen yaşı ileri vakalarda yapabiliyoruz, çok denemesi olan hastalarda yapabiliyoruz. Aslında yapıyoruz da yapıyoruz. Fakat bugün piezo isim olarak biraz daha popüler hale geldi. Piezo aslında biz bunu yıllardır laboratuvarlarımızda kalsiyumla yapıyorduk. Kalsiyumun bir muadili gibi, buna bir alternatif gibi düşünebilirsiniz. Kalsiyum bir solüsyon. İçerisinde kalsiyum iyonofor ya da iyonomisin olan bir solüsyon. Bu bir elektrik akımı veren bir cihaz. Dolayısıyla piezo uygulamak için bu cihazın laboratuvarınızda olması gerekiyor ama kalsiyumun solüsyonlara ulaşabilmek çok daha kolay. Biz zaten yıllardır oosit aktivasyonu yapıyoruz aslında. Mikrotese vakalarında yapıyoruz, döllenme problemi olan vakalarda yapıyoruz. Bazen yaşı ileri vakalarda yapabiliyoruz, çok denemesi olan hastalarda yapabiliyoruz. Aslında yapıyoruz da yapıyoruz. Fakat bugün piezo isim olarak biraz daha popüler hale geldi.